Anlatılmaz, aşkın tarifi olmaz. Sana olan sevdamız hiçbir kefeye konmaz. Bu taraftarın seni asla yalnız bırakmaz. Duysun bütün ibneler,
Fenerbahçe yıkılmaz. Hey! Bu dünya hep yalan dolan. Senin sevgindir asıl olan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan.
Kalplerimizde hep sarıyla lacivert. Hanginizde var ulan söyleyin bu asalet. Biz bu yolda yürürken belki kopar kıyamet. Bize kalan bu sevda
atalardan emanet. Hey! Bu dünya hep yalan dolan. Senin sevgindir asıl olan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan.